Sosyal ağların kullanıcıları, şarkıcı Khalmyradov'un serbest bırakılmasını coşkuyla, özel hizmetleri dikkatle algıladı. Yaklaşık 2 hafta önce bir Türkmen hapishanesinden serbest bırakılan ünlü şarkıcı Palvan Khalmyradov, o zamandan beri Ulusal Güvenlik Servisi tarafından 3 kez sorguya çekildi. Yetkililer, şarkıcıyı 2 kez Ulusal Güvenlik Servisi'nin yerel ofisine çağırdı ve bir kez de onu evinde sorguya çekti. Azatik'in muhabirlerine göre, şarkıcının serbest bırakılmasıyla ilgili olarak sosyal ağlarda ateşli tartışmalarda dahil olmak üzere halkın tepkisi, Türkmenistan Ulusal Güvenlik Servisi'nde paniğe neden oldu. Radyo Azatlık, Palvan Khalmyradov'un 23 Eylül'de serbest bırakıldığını duyurdu. Muhabirler, şarkıcının 5 yıl hapis yattıktan sonra serbest bırakılmasının özellikle Mari'de memnuniyetle karşılandığını bildirdi. Khalmyradov, Mari velayetinden. Yerel nüfus, kişisel konuşma ve sosyal ağlarda izlenimlerini devam ettiriyor. Murgap semtinde yaşayan bir kişi, şarkıcının cezaevinden çıkışını tüm bölge için kutlama nedeni olarak nitelendirdi. Ancak Murgap'a sakinleri de dahil olmak üzere birçok Mariçan halkına göre, yetkililer halkın neşe ifadesini beğenmedi. Başka bir Mari sakini, Radyo Azatik'e, yetkililerin, izleyicilerin şarkıcıyı selamladığı videoları sosyal ağlarda paylaşanları sorguladığını söyledi. Mari sakinlerinden biri, onlardan videoyu internetten kaldırmaları ve bu tür videoları bir daha yayınlamamaları istendi, dedi. Radyo Azatlık muhabirinin bildirdiğine göre, insanlar şarkıcının serbest bırakılmasından dolayı onu selamlamak ve tebrik etmek için evine akın ediyor. Bu durum, Palvan Khalmyradov'un insanları toplamamasını talep eden güvenlik servisleri arasında hoşnutsuzluğa neden oldu. Ulusal Güvenlik Servislerinin temsilcileri, ülkede koronavirüsün yayılmasına yönelik yasaklarını haklı çıkardı. Ülke liderliğinin açıklamalarına göre Türkmenistan'da resmi olarak Covid-19'un bulunmadığı dikkat çekiyor. Muhabirimize göre ünlü şarkıcıyı evine davet eden kişiler de güvenlik güçleri tarafından sorgulanıyor. Muhabir ayrıca, yetkililerin serbest bırakılan sanatçıdan devletin politikasını övmesini ve ülkenin cumhurbaşkanının yanı sıra atlar ve köpeklere adanmış şarkılar söylemesini talep ettiğini bildirdi. Azatlık ile anonim olarak konuşan bir güvenlik görevlisine göre, ünlü şarkıcı Khalmyradov'un gelecekteki yaratıcı faaliyetleri artık yetkililerin yakın kontrolü altında olacak. Şimdi, Palvan şarkıyı besteleyip yayınlamadan önce, şarkıyı ve müziği Ulusal Güvenlik Ajansı'na göndermesi gerekiyor. Sadece Ashgabat'tan onay alınması durumunda bunu gerçekleştirebilecek.
Anonimlik koşuluyla Azatlık'a konuşan bir güvenlik görevlisi söyledi. Şarkıcının yakın bir tanıdığı Azatlık'a ünlü şarkıcının yerel ulusal güvenlik departmanına çağrıldıktan sonra kendini iyi hissetmediğini söyledi. NS'den ayrıldıktan sonra yüzü çok yorgun görünüyordu. Birkaç saat sonra gitarı elinde zar zor tutuyordu, dedi. Popüler Türkmen şarkıcı Palvan Khalmyradov, 2017 yılında uzun bir hapis cezasına çarptırıldı. Azatik'in bildiği gibi, son yıllarda çalışmaları dini temalara ayrılan Khalmyradov, Kasım 2016'da mahkum edildi. Ancak Azatik'in bildiği gibi, Khalmyradov'a getirilen resmi suçlamaların çalışmalarıyla hiçbir ilgisi yok. Azatik'in kaynaklarına göre, Khalmyradov yasadışı döviz işlemleri yapmakla suçlandı. Yerel gözlemciler, Palvan Khalmyradov'un son yıllardaki şarkılarının sadece dini konuları değil, kadın mahkumların durumu da dahil olmak üzere cezaevleri konusunu da kapsadığını belirtiyor.